Git giy bunu.
Pelin'i görmem lazım Seyran.
Baban sana bağırıyor, çağırıyor. Dövüyor seni. Tıpış tıpış gidiyorsun peşinden. Pelin benim hayatımda hep vardı. Hep de var olacak. Seyran!
Sakın.
Biz şunu yaptık, Seyran onu yaptı. Sen ne yaptın?
Sen hayatımda gördüğüm en adi herifsin. Ben nereye gidersem gideyim, ne iş yaparsam yapayım hiçbir şey olmaz bana. Senin kadar aşağılayıp çıkmaz çünkü karşıma. Sürekli üzerinde baskı kurmaya çalışıyorsun. Bana psikolojik şiddet uyguluyorsun. İyiliğini yapıp yüzüme vura vura acısını çıkartıyorsun her defasında. Hayatımda gördüğüm en bencil, en zavallı adamsın.